Merhaba hocam. Eyüp Sultan'dan sesleniyorum size. Şimdi bu hayvanlara işkence edenlerin biliyorsunuz adapsız edepsiz şeyler yapanların yani öbür tarafta günahları ne olacak? Buna bir açıklık getirir misiniz bize? Yani bizler de bilelim ki hayvanlara işkence olmasın, yapılmasın. Onları bizler olarak görelim. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz hocam?
Tabii hayvanlar konusunda çok hassas olduğumu biliyorsunuz. Gerek kedi, gerek köpek, gerek diğer bizim kedimiz bugün de buralardaydı, yine geziyordu bizim <laughs> kadrolu elemanımız yukarıya doğru çıktı. <laughs> Burada bizi terk etmiyor. Efendim, kişi nasıl eziyet etmişse aynı eziyeti görecektir. Herhalde cevap tam cevap oldu ve yerine oturmuş bir cevaptır diye düşünüyorum. Hayvana nasıl eziyet ettiyse kişi, kedidir, köpektir, bıldırcındır, şudur budur, hangi hayvansa nasıl eziyet ettiyse aynı muameleyi görecek orada. Hiç unutmayın, hiç o konuda endişeniz olmasın. Allah fazlasıyla onların hakkını, hayvanların hakkını koruyacaktır. Onun için merak etmeyin lütfen. İkincisi, Hazreti Peygamber bir kediden dolayı, bir köpekten dolayı, efendim bir kedi veya bir köpekten dolayı bir kişinin cennete girdiğini ve cehenneme girdiğini. Evet, kedimiz burada. Yukarıdan programımızı izliyor, izlemeye takip ediyor, kontrol ediyor. Hoca yanlış konuşuyor mu, konuşmuyor mu diye. <laughs> Orada çok <laughs> en başta, en yukarıda oturmuş. Efendim bizim programımızı izliyor şu anda. Kişi bir kediyi bir kadın hapsetti. Kedinin efendim açlıktan, susuzluktan ölmesine sebep oldu. Bundan dolayı cehenneme girdi diyor. Yine bir kadın veya bir erkek kuyu başına geldi. Bir köpeğin suya karşı havladığını gördü. Dedi ki bu da benim gibi susamış. Aşağı indi. Efendim köpek için su getirdi. Köpeğe su verdi. Ve efendim Allah onu affetti. Bu köpeğe olan merhametinden dolayı Allah onu affetti diye hadisler mevcuttur.